Dünyanın en büyük 5 ekonomisini öğrenmek ister misiniz? Öyleyse bu videoyu sona kadar izleyin. İlk sırada Amerika Birleşik Devletleri var. Dünyanın en büyük ekonomisine sahip. İkinci sırada Çin yer alıyor. Çin hızla büyüyen bir ekonomi. Üçüncü sırada Japonya var. Japonya teknoloji devi olarak bilinir. Dördüncü sırada Almanya yer alıyor. Almanya Avrupa'nın en büyük ekonomisi. Ve beşinci sırada Hindistan geliyor. Hindistan gelişen bir ekonomi. Bu ülkeler global ekonomide büyük rol oynuyor. Her biri benzersiz güçlü yönlere sahip. Küresel politikaları ve piyasaları etkiliyorlar. Bakalım gelecekte bu sıralama değişecek mi? Ekonomik güç dengeleri sürekli değişiyor. Yarın başka bir ülke lider olabilir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için abone olun.